İyi akşamlar. Bugün 18 Temmuz 2020 Cumartesi saat 21.15. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay binası çekiliş salonunda Milli Piyango İdaresi çekiliş heyeti ve noter huzurunda 1341. Sayısal Loto oyunu ve internet üzerinden oynanan 14. Süper Sayısal Loto oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Bu çekilişimizde belirlenecek numaralarımız her iki oyunumuz için de geçerli olacak. Her iki oyunumuza ait dağıtılacak ikramiye bilgileri ise ayrı ayrı verilecektir. Önce 1341. Sayısal Loto oyununa ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı 13.364.358 Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı 10.051.697 Türk Lirası. 5 çekiliş devir tutarımız 7.843.256 Türk Lirası. Devir tutarı büyük ikramiye tutarı içerisindedir. Şimdi de 14. Süper Loto oyunu çekilişimize ait ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı 550.676 Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı 376.242 Türk Lirası. 3 çekiliş devir tutarımız 259.953 Türk Lirası. Devir tutarı büyük ikramiye tutarı içerisindedir. İkramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda 1'den 49'a kadar sıralı olarak dizilmiş numaralı topların bulunduğu küreyi çalıştırıyor ve numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Herkese bol şans dileyerek bu çekilişimizin 6 şanslı numarasını belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci şanslı numaramız 42. İkinci şanslı numaramız 36. Üçüncü şanslı numaramız 4. Dördüncü şanslı numaramız 20. Beşinci şanslı numaramız 27.
Altıncı ve son şanslı numaramız 19 olarak belirlendi. Şanslı numaralarımızı bir kez daha tekrarlıyorum. 42, 36, 4, 20, 27, 19. Şanslı numaralarımızı küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. 4, 19, 20, 27, 36, 42. Şanslı numaralarımızı son bir kez daha küçükten büyüğe sıralı bir şekilde tekrarlıyorum. 4, 19, 20, 27, 36, 42. Çekilişimiz burada sona erdi. İyi akşamlar.